Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir pazar günü ve yine sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz kullanıp faydasını gördüğümüz ya da kullandırtıp faydasına şahit olduğumuz ürünleri, hizmetleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum bu videolar eşliğiyle. Bugün, daha doğrusu bu hafta bir ürün kullanım sonucu geldi arkadaşlar. Bundan mutlaka sizlere bahsetmem gerektiğini düşündüm. Ürünü göstermeden önce arkadaşlar olaydan bahsedeyim. Bir arkadaşımızın danışanı fabrikada çalışıyor ve parmağını makineye kaptırıyor. Parmağının ucu tarafı kopuyor. Doktorlar müdahale ediyorlar, dikiyorlar vesaire. E, fakat diyorlar buraya bir iyileşme sürecinden sonra avuç içinden deri ve kas nakli yapmamız gerekiyor diyorlar. Bir hafta sonra da kontrole gel diyorlar. Bu sırada arkadaşımıza e, bu parmağı kopan kişi başvuruyor. Diyor ki bununla ilgili kullanabileceğim bir ürün var mı? Kendisine biraz sonra bahsedeceğim jel tavsiye ediliyor. Hemen sipariş ediyor. Bir iki gün içinde geliyor arkadaşlar. dört beş gün bu jeli kullanıyor ve doktora kontrol gününde kontrole gidiyor. Doktor gözlerine inanamıyor. Diyor ki ya bizim buraya kas ve deri nakli mutlaka yapmamız gerekiyordu ama şu an gördüğüm kadarıyla buna diyor gerek yok. Kas ve deri nakline gerek kalmamış diyor. Hatta parmağın ucuna bastırıyor şöyle. Canım acıyor deyince nasıl acır diyor. Burada his olmaması lazım diyor doktor. Vallahi acıyor diyor yani siz bastırdığınızda. Doktor gözlerine inanamıyor, diyor ki bu ürünü diyor ben de bir incelemek istiyorum. Linkini bana atar mısınız? Doktor da bu ürünün linkini istiyor arkadaşlar. Ee, gerçekten çok önemli bir konu. Etrafımızda birçok kişi bu tür e, kazalara e, kazalar sonucunda uzuvlarını kaybedebiliyor arkadaşlar. Uzuvlarını kaybetmeleri önemli değil. Sonrasında iyileşme süreçleri çok uzayabiliyor. Hele bir de şeker hastasıysa bu kişiler iyileşme sürecini bırakın, e, kesmeler uzuvda gittikçe yukarıya doğru devam etmeye başlıyor, devam ediyor. O nedenle lütfen böyle durumlara şahit olduğunuzda bu üründen onları da, bu videodan onları da haberdar edin arkadaşlar. Peki ürün nedir? Arkadaşlar Emergency Jel yine bir Türk firmasının ürünü arkadaşlar. Her zaman biliyorsunuz mümkün olduğu kadar Türk firmalarının ürünlerinden bahsediyorum. Ee, uzun yıllar Ar-Ge sonucunda piyasaya sürülmüş bir ürün. Arkadaşlar kullanırken öyle akıtarak kullanmayın. Akıcıdır, şeffaftır. O nedenle parmağınızın ucuna azar azar alarak kullanın bu ürünü. Ee, ürün ne yapıyor? Ürün o kesilen bölgede ya da yara olan bölgeye siz bunu e, şey yaptığınızda, sürdüğünüzde orayı kaplıyor arkadaşlar. Oranın nefes almasını sağlıyor. Yani tamamen kapatmıyor. Şeffaf bir yara bandı gibi düşünebilirsiniz. Ama aynı zamanda bu süreçte orayı yavaş yavaş onarmaya başlıyor. Hücre yenileyici özelliği sayesinde. O nedenle ben diyorum ki aslında her evde e, Köşe başında yedekte durması gereken, ilk yardım çantasında durması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Böyle durumlarda, kopmalarda, kesiklerde, yaralanmalarda vesaire hemen bu jeli kullanabilirsiniz. Şeker hastalarında arkadaşlar biliyorsunuz özellikle ayaklarda sıkıntılar çok oluyor. Parmaklardan yaralar başlıyor ve sonrasında kapatılamadığında parmaklardan doktorlar kesilmesini öneriyorlar. Öyle durumda da haberiniz olsun. Sadece bu ürün değil, bu ürünle beraber kullanmanız üç ürün, gereken üç ürün daha var. Onları da daha önceki bir videomda paylaşmıştım arkadaşlar. Ee, bu şekilde ondan da haberdar olun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoma beğeni bırakırsanız, e, aynı zamanda arkadaşlar bu videoyu herkesle paylaşırsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Peki bu ürünü nereden alacağız? Bu ürünle ilgili satın alma linkini arkadaşlar aşağıya videonun altına bırakıyorum. Oradan tıklayıp ürünü satın alabilirsiniz. Ya da bana bireysel dönüş yapabilirsiniz. Ya da bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlara da dönüş yaptığınızda onlar da sizlere yardımcı olacaktır. İyi pazarlar diliyorum.